Biliyorum sen de bu iş ciddiye binsin istiyorsun ama ben o adam değilim. O yüzden bitirelim. Yani bence 5 yıllık bir ilişki böyle bitmemeliydi. Ama peki sen nasıl istersen.
Esra seninki nişanlanmış.
Ne? Saçmalama, ne diyorsun? Kimle? Ver bakayım şunu.
Vallahi ben de anlamadım.
Ay bu tanıdık da değil, bu yeni biri. Ya 2 haftada nasıl yeni biriyle nişanlanırsın ki? Ya evlenecektin madem 5 yıllık benle niye evlenmedin? Hayır tamam sen okeysin, 2 haftada kız nasıl evlenmeyi kabul etti? 5 yıl bende staj mı yaptın? Nasıl oldu bu iş? Bu ne saçmalık, nasıl bana bir anlat. 5 yıl önce çıktığım bu zorlu yolda oluşturduğum güveni, inşa ettiğim sadakati ve bütün güzel anıları hiçbir sebep yokken sizlerin desteğiyle sikip attım. Şimdi sadece 2 haftadır tanıdığım biriyle evleniyorum. Ödülünü vermek üzere derneğimizin başkanı 10 yıllık ilişkisini bitirip 3 hafta sonra onun en yakın arkadaşıyla nişanlanan Orospu çocuğu geliyor.
Bu genç kardeşimiz gönül isterdi ki 12 yıl, 15 yıl sonra terk edip mal gibi bıraksaydı. Ama neticede 5 yılda az orospu çocukluğu değil yani. <laughs>